Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Kitap kelimesinin Kürtçesini söyle. Öğrencisin madem, 500 lira ödül vereyim. Kitap. Kimseden kopya alma ama. Kitap kelimesinin Kurmancî karşılığını istiyorum. Kitap. Hadi öğrencisin. Hadi kopya verin bari öğrenci.
Kopya verin biraz. Kitap.
Kamerama söyleme sen bana. O kadar 50 kişi de.
Hadi ya.
50 kişi kitabın Kürtçesini bilmiyor mu Diyarbakır merkezde? Tam burada 50 kişi var şu anda. Kitabın Kürtçesi, Kurmancî. Yok.
Ya ama biz Pirtük.
Söyle. Pirtük. Çok güzel. O zaman ne yapıyorum? 200 lira sana ödül veriyorum. 300 lira da ablama ödül veriyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sosyal, tamam dur. Sosyal Diyarbakır'ı YouTube kanalına aboneyse tamam, takip ediyorsun. Ha, 200 lira ödül. 10. Köy isimli YouTube kanalımızda bir program başlattık. Orada bir şifre var. Onu bana söylersen 200 lira veririm. İçine bir şifre yerleştir.